Değerli büyüklerim, değerli divan, anavatan ve atavatandan gelen değerli delegasyon ve protokol, değerli dernek başkanları ve temsilcileri, burada bulunan beyefendiler, hanımefendiler, Abhazfeed Derneği'nin dördüncü olağan genel kurulunda hep birlikte beraberiz. Bu dördüncü olan kurulun hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Değerli konuklar, biz İnegöl'den delegelerimizle beraber buraya gelmeden önce kongreyle ilgili İnegöl Ayhabıları ve üyelerimiz ve katılımcılarıyla yapmış olduğumuz toplantıda önce Ahmet Ceylan kardeşimizin başkanlığını ayhabılarımız, üyelerimiz ve katılan arkadaşlarımız büyük bir oy çokluğuyla kabul etmişlerdir. Onaylamışlardır. Kendilerine ve burada bulunan ayhabılarımıza, dernek başkanlarına, herkese değerli ayhabılarımız ve üyelerimiz kucak dolusu selam göndermişler, sevgi ve saygılar gönderdiler.
Teşekkür ediyoruz Erdoğan.
Değerli, değerli konuklar, Ahmet Ceylan kardeşim adaylığını açıklamadan önce biliyorsunuz önce Atilla Sağım arkadaşımız adaylığını açıkladı.
Cem... Hı? Oo.
Sevindik. Çok güzel medeni bir cesaret. Gerçekten sevindik. Biz dernek başkanları olarak acaba bundan sonra kim çıkacak, kim aday olacak diye beklerken kısa bir süre önce Ahmet Ceylan kardeşimiz adaylığını açıkladı. Fakat bu arada inanın kalben çok üzüldüğüm, acı duyduğum bir olayı duydum. Bu da Sayın Atilla Sağım arkadaşımın eşi olan hanımefendinin ani rahatsızlığı. Gerçekten çok üzüldüm. Bu ani rahatsızlığı nedeniyle Atilla kardeşim adaylığından çekilmiştir. Çekildiğini açıklamıştır. Ailesine, hanımefendiye ben sağlık, şifalar dilerken eski günlerine, mutlu günlerine dönmesi için Tanrı'ya dua ediyorum. Değerli konuklar, Ahmet Ceylan gerçekten almış olduğu bayrağı Cengiz Başkanımın getirdiği noktadan daha ileri noktalara götüreceğine inancım sonsuzdur. Bir de Cengiz Başkan'la ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Kendilerine hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Cengiz Başkanımın yüreğinde bir acı, bir sızı vardı. Savaş başladığında nedenlerini benim bildiğim, engel olamadığı nedenlerden dolayı bu savaşa katılamadığını çok iyi biliyorum.
Yapmış olduğu federasyon başkanlığı döneminde gerçekten çok güzel işler yaptı. Federasyonu çok ileri noktalara taşıdı. Bu hizmetler o içindeki acıyı dindirmedi ama biraz olsun acısını hafifletti. Cengiz Başkanımın bir dernek başkanlarına yazmış olduğu bir yazıyı sizlere hatırlatayım. Yazı teşekkür içerikliydi, teşvik içerikliydi. Yazıda aynen şöyle bir sözü vardı. Bir şey yapmazsanız hiçbir şey yapmış sayılmazsınız. Başkanım sen çok şeyler yaptın, bizim değerimizsin, değerimiz olarak kalacaksın. Hepinize teşekkür ediyorum, sevgi ve saygılar sunuyorum.